İklim krizine dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak için Deniz Kültürü Derneği, Piri Reis Üniversitesi ve TÜRDEV İşbirliği ile düzenlenen İklim Krizi Zirvesi, ulusal ve küresel ölçekteki iklim krizi sorunlarını ve bu sorunlara sunulan çözümleri bir araya getirdi. GİSBİR'in de sponsorluk desteği verdiği zirveye, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nafiz Arıca, Türk Doydu Başkanı Cem Melikoğlu, Gemi Yat Hizmetleri İhracatçıları Birliği Başkanı Cem Seven, öğrenciler ve birçok davetli katıldı. Deniz Kültürü Derneği Başkanı Ayşe Olcay'ın açılış konuşmasını yaptığı zirvede, denizcilik sektörünün duayen gazetecisi merhum Hakkı Şen anısına hazırlanan kısa film gösterildi. Açılış konuşmalarının ardından zirvenin ana konuşmacısı Profesör Doktor Mustafa Sarı, Marmara Denizi'ni tehdit eden faktörler ve çözüm önerileri başlıklı sunumuyla katılımcıları bilgilendirdi. İklim Krizi Zirvesi, Profesör Sarı'nın sunumunun ardından alanında uzman isimlerin katıldığı, iklim değişikliği ve küresel ısınmaya dikkat çeken panellerle devam etti. Zirvede yer alan Medyanın Gözüyle İklim Krizi başlıklı panele konuşmacı olarak katılan gazeteci ve ekonomist Meliha Okur, yeşile sahip çıkılması gerektiğinin altını çiziyor.
E, bilimsel akla inanacağız, bilime inanacağız. Korkutarak ve korkarak değil, geçmişte yaşananları hatırlayarak, unutmayarak geçmişi tekrar yaşamayacağız. Bunun adı iklim değişikliğini yönetememe krizidir. Dünyanın zenginleri kaynak paylaşımında hiç de adil davranmıyorlar. Sürdürülebilirlik adı altında sosyal adaleti, kalkınmayı, gelir eşitsizliğini ve bunları içeren kaynakları koruyan bir yolculuğa çok da evet demek istemiyorlar. Bütün mücadele bu. Burada Mustafa Sarı Hoca'yı dinledim. Marmara'da yaşamayan balık bile gelip Marmara'ya yumurta kurmuşsa, orada kaçmadan duruyor ise umut var demektir. Her zaman umut var. Milattan sonra dokuz yüz yılından bugüne süreç devam etmektedir. on sekiz bin yıldır dünya küresel ısınma güzelliği altındadır. Ara ara buzul dönemleri yaşar, yani küresel soğuma. Küresel soğuma dönemleri kıtlığı, açlığı, yoksulluğu ve savaşları getirir. Bu süreçte paylaşımla ilgili süreci hızlandırır. Ben diyorum ki yeşile sahip çıkın.
E, etrafınızı betonla boğmayın. Denizlere sahip çıkın, canlılara saygınız olsun. Hiçbir sorun kalmaz.
Piri Reis Üniversitesi'ndeki zirve sonrası Pendik Green Park Otel'de bir gala gecesi düzenlendi. Geceye GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak, GİSBİR Yönetim Kurulu üyesi Ceren Gülcek ve GİSBİR Genel Sekreteri Ercan Özokutucu da katıldı. Geçtiğimiz sene kaybettiğimiz duayen gazeteci Hakkı Şen'in bir kez daha anıldığı gecede iklim krizi zirvesine destek veren kurum ve kuruluşlara Deniz Yıldızı Çevre Ödülü plaketleri takdim edildi. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran adına plaketi GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak aldı. Deniz Kültürü Derneği Başkanı Ayşe Olcay, iklim krizinin her yönüyle ele alındığı bir zirve gerçekleştirmekten dolayı çok mutlu olduğunu ifade ediyor.
Açıkçası tabii çok yoğun duygu seliyle geçti. Çünkü Hakkı'yı kaybedişimizin üstünden sadece bir sene geçti. Acısı çok yeni daha. Çok özledik onu. Ekip olarak çok özledik onu. Hakkı çok bizim derneğimizin kurucusu, onursal başkanıydı. iki bin sekiz yılında kuruldu Deniz Kültürü Derneği. Çok emek verdi bu ülkede deniz kültürünün yaygınlaşması için. İklim değişikliği kurultayları yaptı. İklim krizi zirvesi çok istediği bir e, zirve ismiyle yapmayı çok istiyordu. Bana kısmet oldu ama o hep derdi ki benim başıma ne gelirse gelsin yürüyeceksiniz, yola devam edeceksiniz. İnancı olan kuş yer altında bile uçar, unutmayın sakın, gözüm hep üstünüzde olacak derdi. Onun e, bu sektörde çok sevilen, e, çok sayılan bir insan olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün çok dolu dolu geçti. İklim Krizi Zirvesi'nde üç oturum yaptık. İlk oturumda gazeteci arkadaşları, dostları da onu andılar. Çok güzel an, çok güzel şeyler söylediler. E, fakat bir taraftan da iklim krizini çok güzel her yönüyle ele aldığımız bu üç oturumda çok güzel bir e, zirve oldu. Çok önemli konu başlıkları da çıktı ortaya aslında. Dolayısıyla e, şimdi artık tabii denizden kazandığını denize yatıranlara e, gala yemeğinde yine Hakkı Şen anısına Deniz Yıldızı Çevre Ödülü verme vakti geldi. E, güzel bir gece olmasını umut ediyorum. Hakkı'nın tekrar ruhu şad olsun.
GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Torlak, GİSBİR olarak bu tarz etkinliklere her zaman destek vermeye devam edeceklerini ifade etti.
Deniz Kültürü Derneği'nin e, düzenlediği iklim zirvesine e, bizler de e, GİSBİR olarak destek verdik malumunuz üzere. E, gündüz Piri Reis Üniversitesi'nde çeşitli seminerler, toplantılar yapıldı. E, bu akşam da burada gala yemesi, gala yemeğiyle e, taçlanacak bugünkü etkinlik. Hakkı Şen abimizin Ruhu şad olsun. O çünkü bu zirveyi e, yapan, e, yapılmasına destek olan kuruculardan biriydi. Maalesef geçen yıl kendisini kaybettik. Onun da ruhu şad, şad olsun. İyi bir zirve olduğunu düşünüyorum. E, bu akşam da buradaki herkese iyi eğlenceler diliyorum. E, teşekkür ederim.
İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Başaran Bayrak, denizlerimizle ve çevreyle ilgili toplumun her kesiminin hassasiyet göstermesi gerektiğinin altını çiziyor.
Bugün e, merhum değerli dostum rahmetli Hakkı Şen'i andık. E, çok da duygulandık. Kendisi e, bu etkinliğe çok kıymet veren, çok değer veren bir insandı. Kurucusuydu. E, çevre konusunda e, bir farkındalık yaratmak, çevre konusunu özellikle denizle ilgili çevreyi e, gündeme getirmek için çok önemli bir etkinlik. E, burada Ayşe Hanım'ın da hakkını vermek lazım. Bu konuda çok çalıştı, çok çaba sarf etti.
Zirvede medyanın gözüyle iklim krizi başlıklı oturumu yöneten Başaran Bayrak, bu tür etkinliklerin her yıl düzenlenmesi gerektiğini belirtiyor.
Denizlerimizdeki ve çevremizle ilgili artık hepimizin hassasiyet ve duyarlılık gösterme zamanımız geldi. Bunu burada değerli konuşmacılarımız bugünkü etkinlikte bir kez daha vurguladılar. Biz de kendi çabamızda basınımızın bu konudaki düşüncelerini aldık, oradaki izleyicilerimizle paylaştık. Önemli bir etkinlik oldu. Bugün içeride konuşmalarımızda da bunun sürekli olması, hemen hemen her yıl tekrarlanarak bir algı yaratması konusunda hemfikir olduk. İnşallah gelecekle ilgili e, temiz bir çevreyi kurgularken temiz ve e, karbon salınımı ve diğer e, çevreyle ilgili e, etkinliklerde e, daha dikkatli bir denizcilik camiası yaratma konusunda bu tür etkinlikler bize e, yol gösterici olacaktır. E, bundan dolayı hepimiz e, böyle bir e, etkinliğe katılmaktan dolayı da mutluyuz.
İklim Krizi Zirvesi'ne ev sahipliği yapan Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nafiz Arıca, iklim kriziyle mücadelede farkındalık yaratmanın önemine vurgu yapıyor.
Dünyamızın, gezegenimizin ısınmasıyla ilgili çalışmalar merakla başlamış, bin sekiz yüzlü yıllarda başlamış. Fakat bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren dünyanın ısındığı ölçülmüş. Bilimsel olarak da bin dokuz yüz ellili yıllarda bilimsel dünyaya sunulmaya başlamış. bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra da, e, işte, e, çeşitli uluslararası anlaşmalar ama Birleşmiş Milletler, e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu olayın farkına varıyor.
E, ve bununla ilgili e, bazı e, örgütler ve çalışma grupları kurmaya başlıyor. Ve iki bin on altı senesindeki Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri, on yedi tane sürdürülebilir kalkınma hedefi arasına iklim eylemini de ekliyor. Doğrudan iklim eylemi o ama yedi sekiz tanesi de diğer e, indirekt yoldan iklim e, kriziyle alakalı. E, o yüzden e, daha geçtiğimiz son beş on yılda insanların, e, akademik dünyanın, e, tüm insanlığın fark, fark etmeye başladığı bir olaydan bahsediyoruz ama e, her geçen sene de tehlike artarak devam ediyor. Yani önlem almadığımız takdirde e, geleceğimiz tehlike altında. Bunun için e, bu e, organize edilen, ettiğimiz bu etkinlik, zirve bence önemli oldu. E, ben en azından tabii akademisyen olarak öğrencilerim vardı orada ve öğrencilerim açısından, yani hadi biz geldik gidiyoruz diyeyim ama onların gelecekleri açısından çok önemli bir etkinlik. Ee, bunun için de en önemli, yani bu iklim e, krizini önlemeye, önlemek için ne yapılır denildiğinde tabii ki önce bir farkındalık yaratılması gerekli. E, bu da eğitimle olur. Ondan sonra bu farkındalıktan sonra önlemler alınması gerekli. Bu da eğitimle olur. E, tabii bununla beraber teknolojinin kullanılması, teknolojinin geliştirilmesi de önemli. Bununla ilgili birçok teknoloji kullanılabilir. İşte yapay zekadan enerji verimliliğine kadar e, birçok teknolojiden bahsedebiliriz. Bunlardan bahsettim ben bugünkü açılış konuşmamda ve e, sonuç olarak da geleceğimiz tehlike altında, bunun için tek bir şeye ihtiyacımız var. O da eğitim, eğitim, eğitim dedim ve böylelikle de bitirmiş olduk e, toplantılarımızı. E, akşam e, altıda bitti. E, çok güzel e, sunumlar izledik. E, açıkçası Piri Reis Üniversitesi olarak bu böyle bir etkinliğe ev sahipliği yapmış olmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum.
Zirvenin farkındalık yaratma açısından çok büyük faydaları olacağını belirten GİSBİR Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu Başkanı Mustafa İnsel, deniz araçlarının çevre şartlarına uyum sağlaması gerektiğini ifade ediyor.
Öncelikle Hakkı'dan biraz bahsedeyim. Ee, eski dostum. Ee, Türkiye daha iklim krizini konuşmadan böyle bir e, iklim değişikliği konferansları, zirveleri yapmayı düşünen değişik bir e, arkadaşımızdı. E, koca yürek. E, öncelikle kendisine rahmet diliyorum. E, valla iklim değişikliği her yerde, dünyamızda her tarafta, ülkemizde her yerde, evimizde her yerde. Dolayısıyla hayatımızın bundan sonrakinin bir parçası. Yani evimizden başlayalım, artık kendi elektriğimizi üretebilir hale gelme gibi bir e, hedef var gördüğüm kadarıyla. Her evin kendi kendini idare edebilmesi, dolayısıyla e, doğal kaynaklara yük olmaması gibi. E, denizciliğe dönersek denizcilikte de benzer problem var.
E, denizcilikte tabii kolay değil, denizin ortasında. Oranın şartlarını uygulamak lazım. Biraz bukalemun olmak lazım galiba. Çevre şartlarına uyup o çevre şartlarında en ideal çalışacak, ona uyum gösterecek. Denizcilik için de aynı problem var. Denizcilik de o şartlara uyup işte rüzgarı kullanıp belki, belki gerçekten efektif yakıtları kullanıp e, bir sistem kurmak üzerine kurulu. Artık çevreye birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Çevreye karşı müdahaleleri minimumda tutmak gerekiyor. E, bugün de o açıdan güzeldi. Farkındalığın yaratılması açısından güzeldi. Konuşmalar çok güzeldi. E, bundan sonra da devam edeceğini görüyoruz.
Mustafa İnsel, önümüzdeki on yıllık süreçte gemilerin alternatif yakıtları kullanmaya başlayacaklarının altını çiziyor.
Şimdi elektrik aslında e, bir ara çözüm. Bence hedef çözüm değil. Hedef çözüm hidrojen. E, elektrik sadece bir taşıyıcı, aslında bir enerji kaynağı değil. E, bu nedenle önümüzdeki on yılda kısa mesafede giden gemilerin elektriğe dönüşeceğini bekliyoruz. Ama e, uzun mesafe giden gemilerin elektrikle çalışması mümkün değil. Onlar ancak limana yanaştıklarında elektrikleri kullanacaklar. Limana yanaşırken, çünkü özellikle Avrupa'da liman yakınlarındaki emisyonlarla ilgili çok ciddi şikayetler var. Hem gürültü açısından hem baca gazı açısından. Dolayısıyla herhalde bir on yıl içinde bütün gemilerde belirli bir miktar bir akü gücü olacak. Onunla limana girip çıkacak. Ama onun dışında hidrojen gibi veya türevleri gibi yakıtları kullanacak. E, filonun değişmesi zaman ister. E, hepsini birden değiştirmek zaten israf olur. Yani bu gemileri daha verimli yapmak, onları tekrar donatmak, belki onlara ek şeyler koymak yoluyla, ek ekipmanlar koymak yoluyla çözümler arayacağız.
Zirvede bir sunum gerçekleştiren Profesör Doktor Mustafa Sarı, farklı bakış açılarının öğrenilmesi açısından zirvenin çok faydalı geçtiğini belirtiyor.
Çok güzel bir organizasyon. Zirve başarılı, gayet başarılı. Sektör temsilcileri var, akademi var, efendim sivil toplum var. Dolayısıyla tüm taraflar neredeyse bir masanın etrafında, bir salonda toplanmış oldu. Ve ben görüşümü aktardığım gibi sektör temsilcileri de görüşlerini aktardılar. Bundan memnun oldum. Bir sürü paydaşla bir arada olmaktan memnun oldum. Başka memnun eden şey ise paydaşların kimliklerinden bağımsız olarak herkesin iklim değişimine karşı ortak bir e, anlayış içerisinde e, olması. Çünkü bu iklim değişikliği öyle büyük bir e, şey ki, sorun ki bu e, tek başımıza e, üstesinden gelebileceğimiz de, bir şey değil bu. Yani uyum sağlayarak, anlayarak e, ancak üstesinden gelebileceğimiz e, bir şey. Dolayısıyla şu anda iklim krizine karşı yapabileceğimiz en önemli şeyi yapmış olduk bu zirveyle. Bilgilendik. Farklı paydaşların bakış açılarını birbirimize aktarmış olduk, öğrenmiş olduk. Bundan sonra herkes kendi bulunduğu şeyden başlayarak, pozisyondan başlayarak iklim değişimine karşı nasıl uyum sağlayabiliriz? Riskleri belirleyip o riskleri nasıl yöneteceğimize, adım adım nasıl ilerleyeceğimize karar verme ve uygulamaya geçme zamanı. Çok konuştuk. Yeter. Bu kadar konuşma yeter. Artık hep beraber uygulamaya geçmemiz lazım.
Mustafa Sarı, denizcilik sektörünün sıfır emisyona ulaşma konusunda diğer sektörlere göre daha istekli olduğunu belirtiyor.
Sıfır emisyonlu gemilere, sıfır emisyonlu e, her türlü teçhizata geçmemiz lazım. Ama bu o, o kadar kolay olmayacak bence. E, çünkü şu anda e, yani temiz enerjiyle e, çalıştığını iddia ettiğimiz e, bir sürü makinanın arka planda o hale gelmesi için tonlarca su, tonlarca enerji kullanıyoruz. Temiz olmayan enerji kullanıyoruz. Yani işin bir de arka planı var. Onun için bu kolay olmayacak ama bir yerden başlanması gerekiyor idi. E, memnuniyetle görüyoruz ki emisyon oranları diğer sektörlere göre daha düşük olmasına rağmen denizcilik sektörü paydaşları daha gönüllü ve istekli. Mesela e, aynı şeyi başka sektörlerde göremiyoruz. Onlar sürekli şunun hesabını yapıyorlar. Ya şu anda kriz şey var zaten, savaş var. Savaştan dolayı bu te, e, kesinlikle e, yeşil mutabakat konusu ertelenecek. Biraz bekleyelim bakalım ne göreceğiz filan gibi bir yaklaşım içindeler. Memnuniyetle ben bugün tüm paydaşların e, buna uyum sağlamak için çaba içinde olduğunu görüyorum. Eee Ama öncelikli olarak yapmamız gereken şey mevcut makinalarımızı bir kere verimli hale getirmemiz gerekiyor. Yani birden elektrikli makinelere geçmek ya da alternatif enerji kaynaklarına geçmek tabii ki keşke yapabilsek ama bu birden olamayacak. Kademe kademe olacak. Bu esnada yani nasıl olsa biz ileride elektrikliye geçeceğiz, şimdi bununla idare edelimden ziyade elimizde ne varsa, balıkçı gemisi, tanker, ro-ro gemisi, her ne varsa bütün filo, ülkemizde faaliyette bulunan bütün e, filonun mutlaka e, makinelerinin iyileştirilmesi, emisyon oranlarının düşürülmesi gerekiyor.
GİSBİR Yönetim Kurulu üyesi ve İklim Zirvesi sponsorlarından Cemre Tersanesi'nin proje mühendisi Elif Ceren Gülcek, panellerde iklim krizinin çözümüyle ilgili birçok konunun görüşüldüğünü ifade ediyor.
Aslında gündem bizim yakından takip ettiğimiz bir gündem dediğiniz gibi. Çünkü yeşil ve çevreci gemiler inşa ediyoruz. Ama onun dışında zirvede hani denizciliğin her alanını etki eden e, bütün maddeleri konuştuk. Yani emisyondan e, karbon ayak izine kadar, hani bunların sadece gemi üretiminde değil de aynı zamanda e, denizciliğin olduğu her yerde nasıl etki ettiğini konuştuk. E, panelistlerimizden e, çok yararlı bilgiler elde ettik bence. Zaten hepsi e, çok değerli akademisyenler, e, basın mensuplarıydı.